Dostlarım hepinize merhaba. İkinci videomuza geçiyoruz değil mi?
Evet.
İkinci videomuzda Rocky kardeşi yıkayacağız. Dostlarım Rocky'yi biliyorsunuz. Başımızın belası. Burada herkese çatan. Bakın dikkat ediyorsanız kilosunu biraz toparlamaya başladı. Gün geçtikçe iyi oluyor. Tüyleri de düzelmeye başladı. Demek ki ne? İşe yaradı. Natürel yolla dostlarım hallettim. Şimdi Rocky kardeşi yıkayacağız. Hadi gidelim. Ee, şu tripodumuzu da alalım. Uluçiz, sen bayağı serinledin, güzel oldu. İlk sen yıkandın. Bak ayakları hala pis onun. Hadi gidelim Eyüp. Dostlarım Rocky'nin ufak arka ayağı sekiyor. O hep bizler geldiğinden beri öyle. Ufak bir arka ayağının birinde şey var, sorun var. Değil mi Kurt?
Evet.
Dostlarım Baby Wolf da bana bayağı yardım ediyor. Çok sağ olsun. Aslan yeğenim benim. Uluçiz sen nereye geliyorsun? Çavuş.
Evet tamam.
Çavuşun dostlarım bomba yavruları oldu.
Bak.
Büyüdükçe güzel olacak. Uluçiz sen burada duruyorsun. Hadi gel Wolf.
Dayı şunu şu çıktı ya, cebine atsana.
Tamam at gitsin ya. Baby Wolf önemli değil. Çöpe at.
Atıyor.
Hadi çöpe at diyorsun. Bak ay şşt, şşt. Dur dur dur. Dur şunu da tut. Lan o da mı seni sürüklüyor yoksa? Onu...
Yok dayı, baksana.
Hadi tamam. Blue Cheese çekiyordu. Alt üstü Rocky. Yalnız bak Rocky kilo aldıkça güzelleşiyor.
Rocky beni nereye çekiyor?
Gel sağdan gidelim direkt.
Dayı araba geliyor, araba geliyor.
Bekleyelim. Mınaha. Mınaha'yı gördün mü?
Dayı ipimiz de mükemmel değil mi ya?
<clears throat> Ha?
İpimiz ayrı bir mükemmel ya.
İyi.
<laughs> Kablo ben yapmadım.
Gel.
Gel Rocky.
Vay kurda bak ya. Kurt seni bir resim çekeyim dur. Bak bana. Hoppa. Hi hi. Dişlerini göster bakalım. Vay kardeşim kurt ya. Kurt. Havla bakalım. Saldır. <laughs> Vay kardeşim ya.
Çıkmıyor o ses şimdi.
Şuradan canım Çağla çekti Baby Wolf.
Tamam.
Ha?
Al. Topla.
Ya hep üstlerde kaldı. Altı, aa bir dakika. Şurada var. Şurada var da. Kamerayı sen tut al.
Bekle.
Ulan bir köpeği tutamadım Baby Wolf ha. Küçücük köpeği tutamıyorsun.
Sana bak.
Ulan tam almıştım ha. Böyle alırım payımı. Çekiyor mu beni?
Çekiyorum tabii.
Çağlalarımızı alalım. Üç.
Üç taneyi nerede topladın?
Dostlarım, Rocky'yi direkt şu yalağın içinde yıkayacağım. Nasıl?
Yeni teknikler denemeye devam ediyoruz. İnşallah. <laughs> Videoyu ha, sen gene yanımda dur dayı, kameramanlık yapma.
Tamam oğlum. Hadi. İçine, havuzun içine yavaşça koyacaksın onu. Koyduktan sonra tutacaksın. Heh. Yavaşça yavaş ha.
Allah.
Tamam, ayağı yere bassın. Heh. Bak durdu. Dursun öyle ha. Yavaştan onu şey yap. Fazla suyun altına inme. Dostlarım vallahi adamın havuzu oldu ya mini.
Kendisine göre mini değil, yeterlidir.
Ha?
Kendisine göre yeterli ya, mini değil.
Dur bir, bir dakika. Ne güzel ya. Aslında böyle küçük bir havuzluk yapacağım. Köpekleri orada yıkayacaksın ha. Böyle bir şey yapabilirim ben.
Ay.
Değil mi?
Evet, iyi olur.
Hem kendileri de girer serinler. Aynen.
Yani ben şuradan.
Bak çıkmıyor bile kendisi.
Hı.
Tamam, şu suyu hafiften aç.
Ha, tamam. Bekle bekle.
Rocky firar etti.
Belki çıkıyormuş. <laughs>
<laughs> Havuzdan firar etti.
Gel.
Hadi bir daha koy onu. Orada sabunla hafif onu. Kafasını yapmama. Sade gövdesini. Kaldır oğlum, kaldır. Heh. Yavaşça. Ha, dur bak koydum ya, dur. Bak işte köpekten anlayamıyorsun. Ha, şimdi bak yavaşça koy, tut onu. Elin dursun onda. Ha. Şimdi tamam. Tut öyle.
Suyu mu açacağım?
Al. Sabunla onu biraz yavaşça yıka. Her yerine masaj yapın.
Allah.
Bak boyun var ya, kulaklarının oraya kadar yap. Boyun altı, üstü, bacakları, kıçının arası, kuyruğu, her yerini yap.
E, suyun içine sen de gir istiyorsan. Ayakkabınla.
Yok ya. Gerekirse girerim sonra.
Daha kolay olur.
Sadece şu ayağımı bekle.
Yıkarsın oğlum, su bir kötü pis bir su değil o. Ben çiftle banyoya giriyordum. <laughs>
Biliyorum, izliyorum o videolarını.
En son yıkarız ayaklarını. Zaten ayakların pislik içinde. Senin de ayakların yıkanmış olur.
Doğru. Doğru. Çamur hep.
İyice iki elinle birden yap. Böyle ovala onu, korkma. Ha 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 şöyle sıvazla. Hoppa. Boynunun altı, göğsü, her yerini yap. En sonda kafa kısmını yapacağız. Hatta yavaştan elinle kafasına e, okşayarak su yap.
Onu sen
Ha, öyle aynen. Elinle suyu yap. Biraz al su, biraz al su. Ha, yavaş yavaş aynen. Yavaş yavaş. Ha. Birden yaparsan hoşlanmaz. Ne güzel ya, buna güzel banyoluk bulduk burada. <laughs> Bundan sonra French'leri buraya getirip yıkayacağım ama daha sonra dostlarım böyle bir küçük havuz yapacağım köpekler için. Yani bunun biraz daha büyük. Bak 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 bak. Tamam dur dur dur. Dur şunu. Getir ben tutayım onu.
bu.
Sen onu yıka hadi.
Tamam, havuza git.
Tamam tut orada.
Bu nasıl açılıyor?
Gel.
Açamadım.
Bak ver açayım onu. Heh, kafa kısmına değil. Ha, şöyle. Bak hep şuralarına biraz tutsana. Heh. Aynen, hep yara bere içinde dostlarım. Bu çok psikopat bir kardeş. Tutuyor çavuşa yemeğinde saldırıyor. Tutuyor dumana, tutuyor blue cheese'e, patavatsızlıklar yaptığı için hep kavga ediyor. E, biliyorsunuz bir de ufak, hemen bunu imha ediyorlar. Ama daha dikkatli olacağım artık ki bütün bu yaraları falan iyice iyileşsin. Tam bir yara iyileşiyor, yine bir pislik yapıyor. E ben bunu da kafese hapsetmek istemiyorum. Eyvallah, şu arka kısımlarına gel. Heh. Aynen. Çünkü Rocky gerçekten güzel bir köpek dostlarım. Ben onu çok seviyorum. Videolarda hep geri planda kalıyor aslında ama çok muhteşem bir köpek. Bir tek işte alerji olup tüyü döktü. Kaşındı, yara bere oldu. Ama gördüğünüz gibi bayağı güzel, şuralarına dök.
Onu da atlattık değil.
Heh. Gördüğünüz gibi bacak tüyleri falan geldi. Yaraları iyileşiyor. Heh. Şuna, ha, ha.
Peki hiç zorluk çıkarmadı bu çizgide.
Yok yok. Rocky iyi bir çocuk. Sade biraz yaramaz. Heh, heh, heh. Şimdi şu kısmına tut. Heh.
Böyle.
Tamam, tamam, tamam.
İyi iyi.
Dur Rocky, dur dur tamam. Şimdi şimdi alt kısmına tut. Heh. Bacaklarını altını.
Öteki bacağına da.
Şu bacak, ön bacaklarına. Heh. Yavaş yavaş yavaş.
Bacaklarına da.
Muhteşemsin Rocky. Sen bu işi biliyorsun dostum. Anam anam anam. Bak bembeyaz oldu. Gel. Gel. Eyvah hadi kapat. Ayaklarını yıka gel.
Buradan kapattım.
Dostum bakın pırıl pırıl oldu Rocky'cik. Rocky kızdın mı lan sen bize?
Ve çakmam burada.
Al onu. Dostlarım gördüğünüz çok basit, tak tak yıkadık. Altı biraz toprak olmuş bak onun. Ama olsun, o kadardan bir şey olmaz. Şimdi kuruduğu zaman bembeyaz olacak.
Mükemmel.
Şimdi bunu dostlarım Rocky'yi diğerlerine göre bir tık daha fazla yıkıyorum. Niye? E çünkü Rocky kaşındığı zaman, alerji olduğu zaman sinekler de geldi. O kaşıdığı yere emiyor, iyice kaşınıyor. O yüzden sürekli serinletiyorum ki derisini rahatlatıyorum. Tabii ki her banyosu şey olmayacak Rocky'nin. Sabunlu değil. Normal soğuk suyla bolca serinletiyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi bir güzelleşecek. Bence Rocky'nin şöyle bir bir ayı kaldı dostlarım. Bir aya bayağı güzel bir toparlama gerçekleşecek. Baby Wolf, şimdi Rocky tamam. Gerine kaldı Fıstık'la Angel. Onları da ben diyorum ki ha?
E, şey çavuş. Çavuş.
Tam çavuş da kaldı. Onları buraya getirip de bahçede mi yıkasak?
Yok ya, getirelim, her köpeği burada yıkadık. Onları da getirelim diyorum ben.
Ama suyu açalım, direkt bizim orada yıkayalım.
Bilmiyorum ki, burada bana daha iyi gibi geldi. Hem sürekli bizim orada yıkıyoruz. Biraz değişiklik olsun.
İyi tamam tamam öyle yapalım.
Değil mi?
Götürelim hadi gel.
Hadi gel. Bizim orada zaten yıkarız. Bu sefer.
Bak size şöyle Rocky'yi göstereyim. Çok az kaldı bakın, kiloyu mükemmel toparlıyor dostlarım. Bir şu kafasına biraz yara oldu. Bakın şu kafa kısmını görüyor musunuz? Çünkü Blue Cheese'le kavga etti mamada. İyi ama iyileşecek, düzelecek. İyi Wolf, bunu da yıkadık.
Aynen. Şimdi kimi yıkayalım sence? Sen sen karar ver.
Şimdi kimi yıkayalım?
İkisine de ben karar verdim.
Yo, Blue Cheese'e ben karar verdim. Tamam fark etmez ya, üçünü de yıkayacağız. Dostlar şimdi biz diğer kardeşi almaya gidiyoruz.
Gel Angel'ı yıkayalım.
İyi hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.